İyi akşamlar Melis Hanım, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. İnsanlar İkiye Ayrılır filmindeyiz. Aras Aydın'ın da başrolünde olduğu. Neler söyleyeceksiniz?
Çok heyecanlıyız. Ben de izlemedim filmi, bilmiyorum. Sadece e, Aras'ın anlattıklarından birazcık e, hikayeyi biliyorum ama e, ve daha önce hiç işlenmemiş bir hikaye olduğunu biliyorum sadece. O yüzden izleyeceğim şey için çok heyecanlıyım. Çok da uzun zaman oldu işte, ta pandeminin başında çekildi. Çok uzun bekledik yani ama güzel olacak inşallah.
Pandemi demişken e, çok uzun bir süre sonra galalar yeniden başladı.
Evet.
E, geceye hazırlanırken buraya ilk girdiğinizde neler hissettiniz?
Çok zorlandım. Gerçekten çok zorlandım çünkü unutmuşuz. Böyle bir fazla bir heyecan oldu, bir şeyler oldu falan. Hakikaten unutmuşuz ama güzel geldi bir heyecan, o adrenalin bile güzel geldi yani.
E, Leyla ile Mecnun yıllar sonra yeniden dijital platformda buluştu.
Evet.
Tam kadro denildi. Siz ilk Leyla ile Mecnun'un hani son final bölümünde de vardınız.
Ama Leyla'lar hep değişiyor.
Hı hı. Bir problem yok.
Hayır, hiçbir problem yok. Leyla'ların öyle bir değişim ve dönüşüm problemi var. O yüzden ben zaten yedinci Leyla'ydım. Şimdi yeni bir Leyla oldu. Eminim o da çok güzel olacak.
Hı hı. İzleme fırsatı buldunuz mu peki?
Hayır, daha izleyemedim ee, ama mutlaka izleyeceğim. Aslında birazcık da biriktirmek istiyorum. Birkaç bölüm böyle üst üste olursa daha tadıyla izleyeceğim.
Peki e, başrollerimizden Aras Bey'den biraz bahsedelim. Hayırlı olsun diyelim ilişki. Biz uzun zamandır göremediğimiz için sizi.
Evet, çünkü hiçbirimiz ortada yokuz.
Her...
<laughs>
Evet. <laughs> Ne, her şey yolunda mıdır? Nasıl gidiyor?
Her şey yolunda, her şey yolunda, gayet güzel gidiyor.
Hı hı.
Ee, pandemi zor bir zamanı birlikte geçirdik, güzel geçirdik. O yüzden e, umarım herkesin başına.
Hı hı. <laughs> İnşallah evlilik planları var mı peki böyle?
<laughs> İnşallah, inşallah.
Bir...
Öyle planlarımız var.
Hı hı.
Ee, zaten olduğu zaman da mutlaka haberiniz olur.
Sanki hani pandemi araya girince biraz ertelenmiş bir şey hissettim ama.
Yok yok, öyle bir şey değil. Ertelenmiş bir şey değil ama hepimizin hayatları doğal olarak durdu. Bir sürü şey yapmak zorlaştı. Ee, ama inşallah e, mutlaka haberiniz olur.
İnşallah. Son olarak yeni projeden bahsedelim. Ee, neler yapıyor Melis Birkan?
Şu anda valla yaptığım e, televizyon anlamında bir şey yok. E, ama e, beklediğim bir süreç içerisindeyim. Okuduğum şeyler var. İnşallah yakın zamanda ben de ekranlara geri dönmek istiyorum. Özledim çünkü.
İnşallah diyelim. Çok teşekkürler. İyi seyirler.
Çok mersi.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok mersi.